Ev satarken ya da alırken belediyede karşınıza bir rakam çıkıyor. Rayiç bedel. Rayiç bedel belediyenin her yıl belirlediği asgari değerdir. Ama evin gerçek değeri, satacağınız rakam bundan kat ve kat fazla olabilir. Mesela dairenizi diyelim ki 5 milyona satıyorsunuz ama belediyede rayiç bedel 1 milyon çıkabilir, hatta bazen daha az çıkabilir. Tapuda satış 1 milyondan yani rayiç kadar gösterilirse ödeyeceğiniz harçlar bu bedel üzerinden hesaplanır. Ama şunu sakın unutmayın. Devlet sattığınız fiyatı araştırırsa ve gerçekten düşük gösterdiğinizde anlaşılırsa ceza keser. Ki zaman zaman araştırıyor. Çünkü vergi kaçırmış oluyorsunuz. Yani rayiç bedel eşittir evin gerçek değeri değil. Sadece taban değerdir. Emlak vergisi de bu taban değerden hesaplanır. Kısacası piyasa değeri ayrı, rayiç bedel ayrı, bankanın eksper değeri bambaşka farklı olabilir. Bu farkları bilirseniz satarken de alırken de sürpriz yaşamazsınız. Bu tarz bilgilerin devamı için lütfen takipte kalın.